Afetten etkilenen öğretmenlerin özdeğerliğini nasıl güçlendirebiliriz?
Çocukların hikayelerine, duygularına nasıl tanıklık edebiliriz?
Afet bölgelerinde yaşamsal motivasyonunu kaybeden yetişkin bireylerin motivasyonunu yeniden kazanmasını nasıl sağlayabiliriz?
Çocukların duyularını aktif olarak kullanabilmelerini nasıl sağlayabiliriz?
Deprem sonrası süreci yeniden özellikle eğitimciler aracılığıyla, öğretmenler aracılığıyla bu süreci nasıl sağlıklı bir şekilde travmanın etkilerini en aza indirebiliriz? Temel problem buydu. Bunun üzerine düşündük. Bu sorunun hani sıcak ve yakıcı bir tarafı da vardı. Yani yeniden hatırladım ama hani birlikte yeniden bir şey nasıl yapabiliriz? Buna odaklandık. Burada bir şeye de benzettim ben kendimizi, hani gruptaki arkadaşlarımı. Merhem hazırladık. Benim için hani bu biraz da sağaltma, hani o travmanın etkilerini en aza indirme, yaraya derman olma gibiydi.
2, 1, uçuş!
Biz programımızı yaparken grup üyelerimizin hepsi öğretmen ancak ülkemizin farklı yerlerinden gelen öğretmenlerdi. Kimi depremi yaşamış, kimi akrabası ya da eşi dostu tarafından dolaylı olarak yaşamış, kimi hiç yaşamamış, etkilenmemiş, kimi de böyle hani his olarak ortalarda kalmış kişilerdi. Bu kişilerin hepsinin bir araya gelmesi, burada ortaya çıkaracak ürünü her açıdan hissetmesi, her açıdan kontrol etmesi, fikrini söylemesi gerçekten çok değerliydi ve aslında bu kültür mozaiğin de ne kadar önemli olduğunu bize gösteren bir çalışma programı oldu. Problem tanımlarken özellikle deprem bölgesindeki öğrencilerimiz için gençlerin kendilerine alan yaratabilecekleri bir yerin olmaması ve bu alanların nasıl var olacağı şekli benim için böyle bir ilham kaynağı oldu açıkçası. Çünkü onlara bu desteği sağlayabilmek bizim için asıl böyle hani bir öğretmen misyonu olarak, bir öğretmen vizyonu olarak bizim için önemliydi ve biz biraz daha bunun üzerine gitmeye çalıştık.
Deprem bölgesinden gelen, Hatay'dan gelen, işte Maraş'tan gelen, Antep'ten gelen arkadaşlarla birlikteyiz. Ve onların deneyimlerini tekrar tekrar duymak, onların ihtiyaçlarını tekrar tekrar hissetmek oldukça benim için değerli bir süreçti. Yaratıcı problem çözme sürecinde bunu derinlemesine düşünmekten oldukça memnun olduğumu söyleyebilirim. Bir ihtiyaç analizi ortaya çıkarttık ve bu ihtiyaçların nasıl giderileceğine dair yaratıcı bir fikir üretme sürecine girmiştik. Ve bu yaratıcı fikirleri derleyip toplayacağımız bir süreç içerisine gireceğiz ve bir takım çıktılar olacak. Bunlar etkinlikler olabilir, bunlar çeşitli oyunlar olabilir, eğitsel bir takım faaliyetler olabilir. Temelde odaklandığımız nokta Sorunun ne olduğu ve bu sorunun hangi ihtiyaçlardan kaynaklandığına dair bir içgörü belirlemek ve farkındalık oluşturmaktı. Burada bu süreci yaşadıktan sonra o dağınıklığı sanki bir yani farklı konuları içeren, farklı türlere hitap eden hikayeler, romanlar ya da işte ansiklopediler düşünün. Sanki bir kütüphaneyi düzenler gibi aslında fikirlerimizi, duygularımızı, düşüncelerimizi bu kütüphaneye uygun yerlere yerleştirmek gibi düşünün. Yaratıcı problem çözmenin gerçekten böyle bir tarafı var. Böyle bir metaforla bunu anlatabilirim.